Herkese merhabalar. Nişandan önce büyük ihtimalle bu son vlog tarzında bir şey olacak. Bugün artık son işlerimizi bitiriyoruz. Melek teyzem, Esra geldiler. Onlarla birlikte böyle son hazırlıkları yapacağız. Zaten aslında son hazırlıklar dediğim hemen hemen artık her şeyi bugün ayarlayacağız diyebilirim, son böyle detay şeyleri. Ben de sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Zaten önceki vloglarda, videolarda ne almıştık, nereden almıştık vesaire. Hem günlük vlog tarzında hem de bir tane oturup sohbet ettiğim bir video tarzında sizlerle paylaşmıştım. Onların linklerini de aşağıda bulabilirsiniz. Bugün neler yapacağız artık, hani son ne diyeyim, hani ıvır zıvırları, son ayarlanması gereken şeyleri yapacağız. İşte hediyelikleri yerleştirmek, ondan sonra nişan yerinde kullanacağımız süs şeylerini falan hazırlayacağız. Böyle bir gün olacak. Ben de hatıra kalması açısından bunları videoya çekmek istedim. Şimdi onlar içeride beni bekliyorlar. Ben de böyle bir videoyu başlatmak istedim. Şimdi hazırsanız gelin yavaş yavaş artık son hazırlıklara başlayalım. Bugün günlerden salı. Cumartesi günü nişan var. Gerçekten artık bayağı bir azaldı. Bakalım bugün yavaş yavaş böyle bir moda girmeye başladım gibi hissediyorum. Çünkü önceki günlerde hiç böyle sanki nişan olacakmış gibi gelmiyor. Ne bileyim böyle değişikti ama bugün biraz daha iyiyim. Hadi gelin şimdi içeri geçelim ve birlikte yavaş yavaş hazırlanmaya başlayalım. Yüzükleri koymak için çarşıdan şöyle bir kutu aldık. Benim zaten sözde kullandığımız bunun da dikdörtgen haliydi. O daha küçüktü. Yüzükler için daha böyle minik halini aldık. Bunu 50 liraya aldık altıgen olarak. Şöyle içinde minik bir zincir var. Bunu biz çarşıdan aldık. Sonra ben hani bu yüzüklerin kesileceği tepsi istemedim. Tepsi yerine şunu kullanalım dedik. Kütük aldık. Annem bu kütüğün üzerini çiçeklerle süsleyecek. Onun için çarşıdan şundan aldık. Bu kadar bir şey ne kadarmış? 4 liraymış. Bunu böyle 4 liraya aldık. Bu kütük de 10 liraydı. İşte şöyle gördüğünüz gibi bu kütüğü süsleyeceğiz. Daha sonra ben çarşıdan şu maytaplardan aldım. Bu maytapları da biraz süslerim diye düşünüyorum. Bunların ne kadardı? 35 mi? 30 santim mi ne bu maytaplar? Şimdi biz çarşıdan parafin almıştık. O parafini şunun içerisinde eriteceğiz. 3 tane minik kavanoz var. Mum olacak bunlar gördüğünüz gibi. Daha sonra o kavanozların içerisine yerleştireceğiz. Masada böyle dekorasyon olması için en azından nişan masasında. Parafin de şu şekilde. Annem onları böyle daha ufak parçalara bölüyor daha çabuk erisin diye.
Şimdi bu minik kavanozlar vardı bizim evde bulunan. Şu boyu var. Bir tane de bu daha büyük boyu var. Yine annemin elinde küçük boyu var. Şimdi mum yapacağımız için ilk olarak içerisine şunlardan annem yapıştırdı. Silikonlu tabancayla. Ardından bu iplerden aynen şu şekilde. Melek teyzem daha iyi gösteriyor. Şu şekilde yapıştırıyor. Şimdi onları dibine koyacağız.
Aynen öyle. Evet.
O hepimizin titriyor.
Bunları yaptık şimdi kullandık.
Düzeltiyoruz. Zaten en son o iplerin boyu kesilecek doldurmamıza göre.
Evet. Tamam bunlar tamam.
Aynen, bunlar bitti. Şimdi parafin de eriyor içeride. Onu böyle kat kat dökecek. Biraz dökecekmişiz. Sonra olunca sonra yine dökeceğiz.
Evet.
Eğer birden dökersek çökme yapıyormuş.
3-4 defada.
O yüzden birkaç kere de dökmek gerekiyor. Tamam. Şimdi hepsine dökmeyeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi parafin böyle bayağı şey oluyor. Su gibi oluyor. Şimdi bunlar soğuyacak. Ondan sonra tekrar üzerlerine dökeceğiz. Annemler orada kütüğü süslerken biz de burada Sosyopix'ten aldığım bu ahşap çerçeveyi yapacağız. İçinden zaten bunun bir sürü şeyleri çıkıyordu. Gerçi bu mandalları iç kısmında bunu göstermiştim bir videoda. Şimdi bu iplerini geçireceğiz. Şurada bunun delikleri var. İpleri geçireceğiz. Sonra resimleri koyacağız üzerine. Ve en son olarak ben çarşıdan şunu aldım. Etrafını da bununla geçireceğim. Bunu da 5 liraya mı ne almıştım? O kadar öyle pahalı da değildi.
6.
Ha, 6 lira ne fark ediyor 1 liradan. Yani. Şimdi onu yapacağız. Annemler de Pinterest'te takılıyorlar. Melek teyzemle şunu almıştık. Bununla da inanın ne ben bilmiyorum yani gerçekten. Püskül gibi aynen. Şimdi ondan bu tarz bir şeyler yapacaklar.
Şimdi Öyle demedim.
2 saatten beri şu ipi sokmaya çalışıyoruz.
Böyle yapmıyorum. Tamam öyle yapalım. Ama buraya da tamam öyle yapalım.
Delikleri bayağı bir küçük. Esra da dedi şu hani kapşonlarda falan oluyor ya ucu böyle plastikle falan bandı yapın dedi. Şu an çok rahat bir şekilde geçiyor. Aklınızda bulunsun. Kesinlikle geçmiyor. İğneyle denedik, çiviyle denedik, yok olmadı. Şimdi bununla sokacağız ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bu böyle mi olacak burası acaba?
Alttan hayır. Ha, oradan.
Bak bak şurada şurada.
Aha. Aynen. Çok zekice. Şimdi buradan sokmaya devam ediyoruz.
Şimdi
Ama buranın açtırılması lazım.
Evet, o benim.
Bazı yerleri çok güzel değil delikleri. Onları arada böyle açtırmamız
Hemen yan masaya geçelim.
Onları çekti.
Sizde durumlar nasıl?
Allah razı olsun Melekciğim. Anneciğim.
Hı hı.
Dur bakalım. Tamam.
Tamam bizimki de.
Kaydırdım Melek.
Kaydırdığım şeyde burada denkleriz ya.
Şey geldi.
Şöyle yaparız. Bak denkleniyor.
Fokus.
Ne yapacağım? Silikon mu vereyim?
Ama şimdi buradaki dizayn
Şimdi ilk olarak böyle püskülleri koydular. O püsküller biraz sarkacakmış.
aşağı.
Üzerine de biz böyle çiçek mumlarımızın bakın böyle tutmuş.
Mandallayalım bir şeyler.
Şimdi üzerine diğer katı, yani 3 katta falan bunu tamamlayacağız. Üzerinin de böyle dik durmasını istediğimiz için şöyle mandal yardımıyla tutturduk. Onlar da bu şekilde duruyorlar. Yoksa böyle sağa sola kayıyorlar. O yüzden mandalla tutturabilirsiniz onları da. Aynen böyle. Melek teyzem bayağı heyecanlı.
Evet.
<laughs> İzliyor.
Evet.
Şimdi geri kalan kısmını dökeceğiz.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şunu alayım. Buna dök.
Ona zaten bayağı dökebiliriz.
Diğerlerine yeterli mi?
Evet, şimdi annemler son olarak şu çiçeği buraya koymuşlar. Ortaya da bunu koydular. Ben bunu çok istemedim ama fena da olmadı bence.
Diyelim mi? Bekleyeceğiz.
İyi oldu. Şimdi şu alt kısımlarına böyle kozalak gibi bir şeyler var. Aynen şunlardan. Kozalak da değil bu. Ne bu? Burcuk tarzında değişik evde bulunan şeyleri değerlendirecekler. Onları yanlarına yapıştıracaklar. Kısacası şöyle bir şey olacak. Buraya da böyle kutumuz gelecek.
Hangi makas yapacağız?
Sonra annem makası da şeylere, ne deniyor bu, hasır şeylere dolayacak. Böylece aslında bu şey bitmiş olacak.
Hangi makas yapacağız?
Asacağımız Sosyopix'ten çıkardığımız şey bitti. Bence bayağı bir güzel oldu. Annemler de bu şeyi, söz yüzüklerin işte konulacağı o kütükten olan şeyi bitirdiler sayılır. Sadece şimdi normal bir makas var evde. O makasın etrafını halat iplerle şimdi dolayacaklar ki konsepte uygun olsun. Aslında yapacağımız çok fazla bir şey yok. Şimdi maytaplara şöyle düşündüm. Normalde ben farklı bir şey düşünüyordum ama sonra zaten o hiçbir işe yaramayacağı için, sırf böyle görüntü olacağı için acaba dedik şu sözde, yani daha doğrusu istemede kullandığımız kaktüslere koyduğumuz şeyden annem hani kullanın dedi. Bakalım bir deneyeceğiz. Olursa öyle yapacağız. Olmazsa istediğim gibi yapacağız. 10 tane maytap var zaten. O gece maytaplarla bir fotoğraf hayal ediyorum. Bakalım ne kadar gerçek olacak. Onu da göreceğiz. Umarım istediğim gibi olur. Onları da şunun içerisine koyacağız. Bu da Ikea'dan aldığım bir şeydi, saksıydı.
Onun etrafını şöyle bir şeyle süsleriz. Yine o iplerle falan. Yine konsepte uygun olur diye düşündüm.
Aynen.
Sonra şu.
Salamayacağım ama sıkı salamayacağım.
Bunu da internetten aldım.
Dur ben geçireyim o zaman.
Party Fabric miydi neydi sanırsam. Bunu da yine ipler yardımıyla asacağız. Ve bu da böyle işte dekorasyon, Engaged yazıyor üzerinde. Böyle bir dekor ürünü gibi bir şey oldu. Bu da böyle yine süs. Aslında her şey dekorasyona yönelik. Yani süslü <laughs> şey oldu. Orada hediyeliklerimiz var. Hediyelikleri gösterdim galiba bir videoda ama yine göstereyim. Onları da sepetin içerisine dizeceğiz. Şöyle bir koli hediyelik var. Şöyle göstereyim. Şunlar. Bunlar da hediyeliklerimiz. Bunları da işte kolinin içerisinde, koli diyorum, sepet, hasır. Daha Kıbrıs'tan kalma hasır sepetim var. Yani şu sepet oluyor kendisi. Onun içerisine dizeceğiz. Yine bunlar da masanın üzerinde yer alacak. Kısacası böyle, aslında başka da yapacak bir şeyimiz yok. Az önce Cake Topper geldi. Onu da birlikte açarız kargosunu. Böyle var mı anne başka yapılacak bir şey? Çok da farklı bir şey yok aslında.
Çıkınca yine
Bu arada mumlarımız oluyor. <laughs> Mumların son halinde sizlerle paylaşacağım. Çünkü hem masanın üzerine mum istedik, hani kavanozların içine, hem de bu şey tagın önüne kütükler gelecek. O kütüklerin üzerine de mum koyalım dedik. Hem onlar da olacak aynı şekilde. O kadar. Hem böyle kavanozların içerisinde bu kaldı. Yapay çiçeklerden falan kaldı. Onlardan da koyarız dedik. Full ve tepsi bitti. Annemler şunu normal bir makastı bu. Evet, bu normal bir makastı. Annemler bunu böyle halatla geçirdiler. Hiç şey var mı bunda anne? Yapışkan vesaire.
Hı hı. Uçlarında var sadece.
Sadece
Ucuna da yine aynı çiçeklerden kullandılar. Şöyle olacak herhalde. Çünkü kesen kişi böyle kesecek. Burası bu şekilde oldu. Şuradan böyle püsküllerini şöyle saçaklı bir şekilde bıraktılar. Bu kutunun içerisinde ben böyle yeşil istiyorum. Yani çam annem şimdilik bunu koydu yüzüklerin altına. Bence yeşil daha güzel durur ama deneyeceğiz. Belki bu daha güzel de durabilir, bilmiyorum. Şu an ben yeşile taktığım için belki de <laughs> öyle geliyor. Ve böylece hazır olmuş oldu. Elinize sağlık. Bir de cake topper siparişi vermiştim. Bakalım şimdi Melek teyzem açıyor kargoyu. Kargo açmayı çok seviyormuş. Kendisine açtırıyorum kargoyu.
Umarım güzel gelir. Her şeyin zaten sitesini şurada bir yerde de paylaşıyor olurum. Çünkü hepsi farklı sitelerden oldu. Bu pastanın üzerine olacak olan şey. Yalnız kargolaması bayağı iyi. Şimdi bunu da açacağız içinde.
Evet. Allah Allah. Çıkıyor çıkıyor, ne çıktı? Ne bu kız?
Aç aç da.
Oo!
Çok güzel. Kargolaması bayağı iyi. Şunlar falan işe yarar bence bunlar. Böyle stand bir şey, herhangi bir şey olarak kullanılabilir.
Dikkat et ama.
Evet, dikkat edelim. Arasından çıkacak çünkü.
Öyle mi?
Evet.
Allah Allah. Çıktı.
Evet.
Evet. Buyurun.
Evet.
Happy.
Happily Ever After. Bunu da ben evet 3D Morpho üzerinden şey yaptım. Koruyucu jelatin mevcut. Kurumadan önce yavaş bir şekilde sökünüz diyor. Bunun üzerinde jelatin varmış yani. Bunu da ben internetten böyle şans eseri buldum. Üzerine de bu yazıyı ben seçtim. Modelini zaten size gönderiyorlar. Bence güzel. Boyutu da gayet güzel. Beğendim. Sonsuza kadar. Bunlar bizim o isteme akşamı sukulentlere takmış olduğumuz kartlardı. Bunları delgeçle şu üstlerini Hülya deldirdi. Onları deldirdik. Sonra bu maytapları içerisinden geçirdik. Şu da benim Ikea'dan almış olduğum saksıydı. Onun üst dışını annem şu şeyle <laughs> süslediler Melek teyzemle. İçerisine normalde köpük koyabilirdik ama evde köpük bulamadık. Bu da şey, bu pıt pıtlar oluyor ya, bütün hediye paketlerine çıkıyor. Onlara böyle batırdık maytapları. Kısacası şu bu şekilde oldu. Maytaplar böyle duracak. Hem de masada bir yükseklik sağlamış olacak. İstediğim fotoğraf bakalım inşallah olur diye düşünüyorum. Ve burası, bu benim bayağı içime sindi ya. Gerçekten güzel oldu yani. Bir de el emeği oldu. Hoş, saklanılabilir yani şu şeyi falan. Zaten bu kutulara da ileride takı koyarım. Bir tane annem sadece bir köşesini şey yaptı bunun. Buraya yapıştırdı silikon tabancasıyla çünkü düşmesini istemiyoruz. Bunun içine de yeşil istiyorum. Bakalım o da umarım olur. Böyle.
Şöyle bir şey de var. Bak ne diyeceğim sana.
Mumlukları da şöyle yaptılar.
Fikrimi söylüyorum.
Etrafını hasırla. Buraları bant mı anne? Uhu değil mi var buralarında? Şunlar da minik boylular. Yani evde kendi mumunuzu yapabilirsiniz parafin alıp. Şimdi Esra da mumlukları diziyor. Annem şu şekilde yapıyor, gösterelim. Aslında böyle bir sürü kavanoz alıp hani biz kendimiz yapalım diye düşünüyorduk mumları ama sonra dedik ki bu iş böyle olmaz. Bunun altından kalkamayız. <laughs> Çok zor olacaktı çünkü, değil mi? Baksana kaç tanesi bile bayağı oyaladı yani.
Evet.
Hediyelikleri de bu sepetin içerisine koyuyoruz. Sepet şöyle tutmalı. Yanlarında sapları var. Kolinin içerisindeydi. Sığmadı. Şimdi Esra onlardan piramit gibi, kule gibi yapacak. <laughs> Üst üste duracak. Bunları da masanın üzerine koyacağız. Masanın üzerinde duracaklar. Sonra hediyeler dağıtılacak zaten.
Şu.
Yan kısmı mı?
Evet, o şeyi buraya getirmemiz lazım.
Şunu bastır bakalım Melek çiçeği.
Ama bayağı güzel oldu.
O çok güzel oldu gerçekten.
Şu evet. Çiçekleri her yerde kullandık kavanozlarda. Mumları yarım yapıldı.
Biraz daha.
Güzel oldu ama bunları büyük ihtimalle yere kütükler gelecek. O kütüklerin üstünde unutmayalım anne de onları dayımlar getirsin. Tagın önünde yere kütük koyacağız. Onların üzerine bu mumlar. Masanın üzerine de şu mumlar olacak. Bu çiçeği de öyle kullanıyoruz sürekli. Sonradan şu çiçeği bulduk. Bunu babam bana ilk iş günümde hediye almıştı. Ben bunu böyle kurutup hala saklıyordum. Bundan da belki bir yerlerde faydalanırız ama şu an daha bunu kullanmadık.
Bunlar da daha yoğun oldu.
Bayağı şeker oldular. Güzel. İşte evde az bir maliyetle böyle değil mi? Becerebildikten sonra.
Önemli olan.
Şimdi ben sen ona göre.
Ortalık çarşı pazara döndü. Şu an son olarak artık kavanozun da dışını şöyle yaptılar.
Tamam, ver ben tutayım.
Şu şekilde. Yine o ipten. İpimiz zaten bayağı bir bitti. Şimdi diğer çiçekle birleştiriyorlar. Yoruldunuz mu? Fikirlerinizi alayım. Melek teyze.
Tatlı yorgunluk kızım.
Yorulmadık canım.
Tatlı yorgunluk.
Zevkle yapıyoruz.
Aynen öyle.
Evet, uzun zaman sonra ilk defa nişan moduna girdik bence.
Aferin sana.
<laughs> Aferin.
Aferin. İyi aferin.
Aferin.
Aferin kızım. Bak daha güzel olacak böyle.
Olacak kızım, olacak.
Aynen.
Olacak.
Bence de güzel oldu.
Yani bu...
Demetini 15, 20 liraya mı ne almıştık biz bu çiçeğin? Ortadaki çiçek zaten babamın bana ilk işe başladığımda almış olduğu çiçek.
Güzel oldu.
Güzel oldu evet.
Bu kaldı. Tamam. Bu kadar.
Hı.
Bitti.
Şimdi eşit bir şekilde sen burayı kesmen.
Şimdi bunu bir bağlayalım.
Bağlayalım. Ama
<laughs> Çiçekleri.
Alttan bağlayalım. Şununla tamam. Bunu bağla tamam.
<laughs> Lütfen orada da bir kurdele olsun. <laughs> Her şeyi çiçek ve kurdele kullanmaktan bir fiyonk yapıyoruz.
Bir fiyonk yapayım.
Bağladığımız yere çiçek koyuyoruz.
Aynen, oraya da bir çiçek koyalım bağladığımız yere.
çiçeğe ne çiçek koyacağız?
Melek şimdi şunun şeyini, yüksekliğini bir ayarlayalım. Ona göre
Ay, hop hop hop.
Aynen.
keseyim ben.
Dur dur.
Pembe kaldı dışarıda.
Hı.
Evet.
Yüksekliğini ayarlayacağım.
Şuralar bayağı toz şey oldu. Pislik oldu. Esra da bugün yardımlarını esirgemedi. Teşekkür ediyoruz gerçekten.
Evet, rica ederiz her zaman.
Özellikle şu,
Çok kalın sevgi çevgi o çok
Sağ ol kızlar.
evet gerçekten. Özellikle şunu yaparken <laughs> bayağı bize fikir verdi.
Nişan günü başında dikileceğim.
Aynen, bunu ben yaptım. <laughs> Güzel oldu ama o yeşil falan, o hoşuma gitti.
Ama evet onu oraya asmamız da çok güzel oldu.
Bir de bana ait.
Aynen, bu da çok güzel oldu.
Alt yazı.
Şöyle.
Evet, ben onu salonda çekerim anne, çok oynadım.
Al hadi götür bakalım tamam.
Bunu da Yaptığımız her şeyi şimdi böyle masanın üzerine yerleştirdik. Benim gerçekten içime sindi, yani güzel oldu. Özellikle şu çiçek falan beklediğimden daha güzel oldu. Şu arkaya banner dediğimiz şunu orada masanın arkasına koyacağız dediğim gibi. Şu an aslında tek eksiğimiz ne diye düşünüyorum. Çok da öyle bir eksik yok. Tek eksiğimiz şu an aslında masa örtüsü. Çünkü mekanda bulunan masa beyaz lake. Aslında çok <laughs> konsepte uymayacak ama hani onu nasıl kapatırız inanın bilmiyorum. Artık zaten son halini nişan videosunda göreceksiniz ama ortalama olarak hani şu tarz bir masa olacak. En son bir yerleştirmesini yaparız. Hani neyi nereye koyacağız diye. En azından bir hani fotoğrafını çekip mekan sahibine vermemiz gerekiyor ki onları ayarlasın. Şu çiçek olmayacak. Bu zaten istemede gelen çiçekti. Onun haricinde bunlar böyle hazır. Bir de şey var, isimli çikolatalarımız var. O çikolataları da bir tane böyle tepsi gibi bir şeye dizeceğiz. O çikolatalar da orada duracak. Aslında bir de çikolata gelecek tepside. Başka da bir şey yok. Yani yavaş yavaş aslında bayağı bir hazırlanmış olduk. Bugün ilk defa <laughs> moda girdim zaten. Bir de nişan günü bence bayağı bir şeyi anlarım diye düşündüm. Sağ olsun Melek teyzemler, işte Hülya geldi. Ondan sonra Esra falan, herkes çok yardımcı oldular. Şimdi karnımızı doyurmak için balkona çıkacağız ama son halini sizlerle paylaşmak istedim. Bu maytaplar da güzel ama böyle ekstra belki minik küçük olan maytaplardan bir paket daha alabilirim diye düşündüm. Kırtasiyeden ya da herhangi bu tarz işte parti şeyi yapanlardan. Ha bir de balon aldım ben. Onları da gösteririm. Hem gold detayı hem gri hem de böyle krem renginde balonlar var. Onları da helyumla şişirttirmek istiyorum. Bilmiyorum, inşallah o gün her şeye yetişebiliriz. Yani onun için birilerini organize etmek gerekiyor ki hani bu tarz işleri halletsinler. Ya da mekana veririm, onlar şişittirir artık herhangi bir yerde, bilmiyorum nasıl olur. O balonlar da böyle işte fotoğraf çekinmelik bir köşe olacak. Zaten o Sosyopix anı çerçevesini gördünüz. O benim çok içime sindi. Onun etrafına ben böyle ışık geçireceğim ki hani ışıklandırılmış olsun. Pilli benim ışığım var. Sevil onu bana yılbaşında hediye almıştı. Onu koyarım diye düşündüm. Hatta sizinle yine bir halini paylaşırım, son halini. Onu öyle koyarız diye düşündüm. Onun haricinde de aklıma da başka bir şey gelmiyor. Zaten gelirse yine hatırlatırım.
Bu mumları falan gece yakarız diye düşünüyorum. Bir de işte herkese çakmak ayarlayalım ki hani şu şeyler yanarken herkesinki aynı anda yansın ki şey olsun böyle fotoğraf istediğim gibi çıksın. Böyle bence bayağı güzel oldu. Bir de ortaya işte şey gelecek, pasta gelecek. İnşallah onu da güzelce yapabiliriz. Onun üzerine de bu cake topper'lar gelecek. O Happily Ever After yazan şey var. Öyle. Her şey içime siniyor ya. Güzel oluyor sanki. Böyle sanki böyle bir ara böyle bir umutsuzluğa kapılmıştım. Özellikle zaten hani korona dönemi böyle istediğim gibi olmayacak falan ama oluyor yani bir şekilde. Tabii ki de hani öncesi gibi olmuyor ama yine de en azından dekorasyon kısmı içime sinecek gibi. Bakalım umarım o gün de böyle istediğim gibi yaparlar. Öyle. Şimdi biz karnımızı doyuralım, balkona çıkalım, bir şeyler yiyeceğiz. Sonra yine görüşürüz.
Dur, oturacağım ben
Dur.
Evet, hazırlık ekibimiz.
böyle ters oturacağım. Yani.
Yine böyle atıştırmalık annem çiğ köfteler yaptı. Sabahtan Melek teyzemler. Bursa'nın bu arada tahinli pidesi, bakın bu. Biz buna gerçi tahinli pide diyoruz ama normal tabii ki tahinli pide. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok lezzetli bir şey. Bursa'ya özgü lezzetlerden bir tanesi.
Ha, bir de.
Bir de cevizli lokumumuz var.
Evet.
Melek teyze onu da göstersene.
Bursa'nın olmazsa olmazıdır.
Evet, bu da cevizli lokum.
Bu işi.
Böyle mevlitlerde işte o tarz şeylerde dağıtılıyor. İçi, evet.
Nişanlarda. Ceviz.
Kınalardan.
Kınalarda mesela bizim bu cevizli lokum dağıtılır. Tabii daha farklı oluyor onun modeli, biraz daha büyük ama bol cevizli mükemmel bir şey.
Evet.
Bizim de kınada o dağıtılacak mesela.
Evet.
Böyle bol bol içi tahinli. Mükemmel. Şimdi karnımızı doyuracağız. Yoruldunuz sizler de.
Elinize sağlık. Hanımlar.
En önemli olan sana.
Evet, bize artık afiyet olsun. Bu video <laughs> bakmanıza gerek yok, yiyebilirsiniz. <laughs> Annemin şurada.
Tadını almadan yemeyiz.
Evet, çiğ köftenin marulları ve burada elmalı kek turta benim çok hoşuma gidiyor. Havada şansımıza güzel yani bu hafta böyle çok sıcak değil. Normalde aşırı sıcak oluyordu. Bu hafta o kadar sıcak değil. Biraz rüzgarlı. Bakalım nişan günü nasıl olacak bilmiyoruz. İnşallah çok rüzgarlı olmaz da böyle her yerimiz, saçımız başımız karışmaz birbirine.
Gelmiş var.
Süslediğimiz mumlar içeride. Bunu da böyle Melek teyzem bakalım yanıyor mu diye kontrol edelim diye yaptı. Ama yanıyor mumlarımız yani. Böyle evde kendi mumunuzu yapabilirsiniz. Şu an hava bayağı bir rüzgarlı olduğu için ve söndü. <laughs> Melek teyzemler gittiler. Akşam saat böyle 11.30 falan 12'ye geliyor. Şimdi artık ben de duş falan alacağım. Ondan sonra yatacağım. Bugün bayağı bir iş hallettik. Videoyu da burada bitirmek istiyorum. Belki bu 2-3 günü vlog olarak çekerim. Çünkü cumartesi günü zaten nişan var. Az kaldı gerçekten. Umarım her şey güzel geçer. Yani böyle her şeyde el emeği yapmış olduk. Onlara da çok teşekkür ederim. Gerçekten çok yardımcı oldular. Hem moralman böyle oldu hem de yanımızda oldukları için de güzeldi. O zaman videonun artık burada sonuna geliyorum. Bu arada nişan ayakkabıları da geldi. Şöyle bir ayakkabı giyeceğim. Bunları da Bambi'den aldım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık gelecek vloglarda, videolarda, belki de nişan videosunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.